Hak ihlalleri hız kesmeden devam ediyor. Artan ve çeşitlenen işkence, sağlıksız koşullar, yetersiz ve sağlıksız beslenme, iletişim ve görüş yasakları, infaz yakmalar ve daha birçok ihlal apaçık yaşanıyor. Ancak en önemlisi hasta mahpusların durumu. Zira hasta mahpuslar kelimenin tam anlamıyla ölüme terk edilmiş durumda. Mahpuslardan esirgenen sağlık ve tedavi hakkı onların ya ölümüne neden oluyor ya da yaşayan ölü haline getiriyor. Hiçbir ayrım yapmaksızın tüm hasta mahpusları kapsayacak insan ve mahpus haklarını esas alan ivedi bir düzenleme yapılabilir. Durumu çok ağır ve acil olanlar için Cumhurbaşkanı af yetkisini kullanabilir. Ancak ne yazık ki hasta mahpuslar sorununda dahi duyarsızlık önlenmiyor ve ayrımcılık yapılmaya devam ediliyor. Bu hafta 552. F oturmamızda durumunu sizlerle paylaşacağımız Marmara Silivri 5 Nolu L tipi hapishanesinde bulunan hasta mahpus Erol Balcı da durumu her geçen gün ağırlaşan ve bir an önce serbest bırakılarak tedavi edilmesi gereken hasta mahpuslardan sadece biri. 2016 yılında tutuklanan ve tutuklandığında ciddi bir göz hastalığı nedeniyle tedavisi devam etmekte olan Erol Balcı, hapishaneye girdikten sonra etkin ve düzenli bir tedavi görmediği için bir gözünü %90 oranında kaybetti. Bütün ağır hasta mahpuslar ve Erol Balcı derhal serbest bırakılsın. Tedavi hakkının önündeki tüm engeller kaldırılsın. Hapishane koşulları düzeltilsin. Hapishanelerden başka tabutlar çıkmasın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.